Efendim selamlar sevgiler, Tadım Notları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bugün kanalda ilk kez doğal bir ortamda video çekeceğiz. Herhangi bir lokantada, restoranda, herhangi bir kafede değiliz. Neredeyiz biliyor musunuz? Adana'nın Karataş ilçesinde denizin ortasında bir adadayız. Burası tam Karataş ilçesinin karşısında minik küçük bir ada. Onun üstündeyiz. Neden buradayız? Ben bir buçuk sene önce biliyorsunuz Piton Döner'i ziyaret etmiştim. O günden sonra Piton Döner Türkiye'deki en çok konuşulan dönercilerden bir tanesi oldu. Böyle upuzun dönerler yapıyorlar. Belki izlemeyenler vardır. Onlar için de, izleyenler için de yeniden doğal bir ortamda bir video için şu an yeniden Adana'nın Karataş ilçesinde, dediğim gibi adanın ortasındayız. Ne diyoruz? Kahveleri alın gelin. Videonun keyfini çıkartın. Hazırsanız videoya başlıyoruz. Mehmet kolay gelsin.
Teşekkür ederim Niyazi abim.
Adana'nın incisi Karataş'ta çok güzel bir noktaya geldik.
Evet.
Böyle Adana'da deniz var mı diye soranlar için ben şöyle bir göstermek istiyorum videoya başlamadan önce. Adana'da deniz var. Hatta Adana'da denizin ortasında çok da güzel bir ada var. Biz bugün buraya geldik.
Evet, şu an adadayız abi.
Şimdi hani sorarlar ya böyle bir adaya düştün, oraya götürmek istediğin üç kişi ya da üç nesne söyle derler. Benim için bir tanesi sensin, haberin olsun.
Teşekkür ederim abi.
<laughs> Şimdi Mehmet, bugün madem böyle Adana'dan kalktık, denizin ortasında adaya geldik. Bugün o bir buçuk sene önceki pitonun üzerine bir şeyler katarak çok güzel bir şey yapalım.
Evet.
Ne dersin?
Bugün çok farklı bir e, piton yapacağız. Hani ilk hatırlarsanız tablacı salatasıyla başlamıştık. Bugün mantar mantarda piton yapacağız.
E hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Mantarları doğrayarak başlıyoruz. Adana'nın Karataş ilçesi, bu arada ben söyleyeyim, Adana'ya sadece kırk beş kilometre uzaklıkta, deniz kenarında, denize sıfır bir ilçe.
Vallahi pitonu ilk defa adada yapıyoruz.
Piton ilk defa adada. Bakalım nasıl olacak. Ben çok güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü piton döner ilk güne göre üzerine kata kata büyüdü, doğru mu?
Evet.
Hatta cheddarlı bir ürününüz var sizin.
Cheddarlı var, kaşarlı var. Şu an işte yeni menümüze mantarlı piton yaptık.
Bunu artık sadece bu videoda değil, bundan sonra dükkanda da yapacaksınız, doğru mu?
Tabii tabii. Tüm müşterilerimize.
E hadi bakalım, devam ediyoruz.
Şimdi mantarımızı doğradık. Sıra geldi soğana. Mehmet sen soğanı seviyorsun.
Evet.
Piton hatta soğansız olmaz diyenlerdensin, doğru mu?
Kesinlikle öyle. Soğan olmazsa olmaz.
Mehmet şimdi ne yapıyoruz?
Abi şimdi tavuğun yağını döküyoruz üstüne. Görüyorsunuz.
Şimdi tavuğun yağı rengi kırmızı. Bu rengi nereden alıyor?
Bu butu eritip butun yağları yok mu Niyazi abi? Onları eritip tavuk yağı yapıyoruz böyle.
Sonra üzerine bir toz biber mi ekliyorsun?
Tabii toz biber ekleyip e, bu rengi alıyor.
Renk buradan geliyor.
Evet.
Hadi bakalım devam ediyor. Mehmet şimdi baharat zamanı.
Evet pişti abi mantarımız, soğanımız.
Acıyı severiz. Acıyı bol atalım.
Adanalı olarak tabii ki acı olmazsa olmaz.
Toz biberimizi attık.
Evet.
Mantarımızı böyle renklendirdik. Hazır mıyız Mehmet?
Her zaman hazırız Niyazi abi.
Artık öyle bir şey yaptın ki tavuk etine bence gerek yok. Buna böyle ekmek banıp banıp yiyebiliriz. Doğru mu?
Aynen öyle.
Şimdi ekmeğimiz geldi Mehmet. Şöyle bir ekmeği gösterelim. Ekmeğimizin boyu bu. Her zaman söylüyoruz.
Ocağımızdan büyük.
Bir metreden daha fazla uzunluğa sahip. En az iki kişinin rahat doyduğu, bazılarının üç kişinin böyle doyup kalktığı bir lezzet.
Aynen öyle. En az iki kişi, üçü de bulabiliyor.
E hadi bakalım. Başlıyoruz. Ne yapıyoruz şimdi Mehmet?
Abi şimdi ne yapacağız? Mantarımızı, soğanımızı, pişmiş mantarla soğanımızı katacağız. Ondan sonra tavuğumuzu ve son olarak da kaşar dökeceğiz içine.
Hadi bakalım. Herkes sabırsızlıkla bekliyor.
Şöyle.
Ekmeğe bölüyorsun.
Çünkü çok büyük ocağa sığmıyor.
Ocağa göre bunu ayarlayacağız şimdi.
Evet.
Ekmek daha önceden soslanmış bir ekmek.
Evet.
Böyle kırmızı bir salça gibi bir şey mi sürmüşsünüz?
Yine yine tavuğun kendi yağıyla.
Tavuğun kendi yağı ama şu kırmızılık var, onu soruyorum.
Evet. Bu pul biber.
Pul biber.
Evet.
Tamam. Kavrulmuş soğanla kavrulmuş mantarımız burada. Devam ediyoruz hazırlıklara.
Şöyle.
Mantarımızı getirdik. Şimdi insanların aklına şöyle bir soru gelmesin. İşte Niyazi abi acaba videoda sana mı özel bir şey yaptılar? Yok. Bu videodan sonra artık iş yerinde de olacak.
Asla.
Doğrudur değil mi?
Kesinlikle öyle.
Şuna bakar mısın ya? Bunun içerisine fazladan bir şey koymaya gerek yok aslında. Bu şekilde bile bunu böyle dürüp yiyebiliriz.
Bir şey söyleyeyim mi Niyazi abi? Şu an bunu var ya tavuksuz bile yiyebilirim.
Değil mi?
Evet o kadar ki. Bir de açık alandayız bu arada, bunu da söyleyeyim, biz de çok acız. Ben bile sabırsızlıkla bekliyorum.
Böyle deniz havası bizi mahvetti var ya, acıktırdı.
Evet.
Sabırsızlanıyoruz artık. İnceden bir lavaş kullanıyorsun. Valla mis gibi bir ekmeğin var. İnceden. Ekmek yemek istemeyenler olur bazen döner yerken ama bunu gelsin yesinler ya. Denesinler.
Kesinlikle öyle Niyazi abi.
Şimdi ne geliyor üstüne?
Şimdi tavuk atacağız.
Hadi bakalım. Etimiz de gelsin. Tavuğumuzu artık ekleyebiliriz.
Yaklaşık kaç gram pitonda tavuk eti var?
dört yüz gram.
dört yüz gram tavuk eti kullanıyorsun.
Net. Evet abi.
Mantar ekledik, tavuk etini ekledik üzerine. Şimdi bir de üzerine kaşar gelecek, doğru mu?
Evet, son olarak kaşar.
Hadi bakalım. Kaşarını da ekleyelim.
Abi şöyle gördüğün gibi.
Kaşarını da serpiyoruz. Mantara yakışır. Mantar varsa bir şeyde kaşar olmalı bence.
Kesinlikle.
Şimdi artık bunu dürme zamanı. Sonrasında ama bir işlem daha var. Söylemeyelim. İzleyenler orayı da beklesinler. Bu ekmek böyle hamur olarak kalmayacak. Bundan emin olun. Hadi bakalım, dürüyoruz. Dürümü yapıyoruz. Her biri bile böyle tek başına iki kişiyi doyurabilecek büyüklükte dönerler. Şöyle gösterelim. Toplamda dört yüz gram et kullandık Mehmet, doğru mu?
Doğru abi.
Evet, dürümlerimiz hazır. Artık bunları ne yapıyoruz şimdi? Kızartıyoruz.
Evet.
Yağda kızartacağız.
Önce dilimli, dilimciyiz abi.
Hatta bunları bir de dilimleyeceğiz. Başlayalım. Son dönerin en önemli özelliği dilim dilim olması.
Evet Niyazi abi.
Şöyle dilim dilim gidiyor. Şimdi biz bunu doğada çekiyoruz. Belki burada hesaplar karışmış olabilir ama normalde bir kişilik pitonda kaç dilim var?
Ortalama on iki dilim.
on iki dilim var. Yani iki kişi, dediğim gibi üç kişi rahat rahat pitonla doyup kalkabiliyorlar.
Kesinlikle.
Bizde de şöyle bir sayalım. üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş dilim oldu.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş. Evet, bugün buraya özel bayağı uzun ekmek getirdik.
Maşallah. Ekip sağlam, ekip sağlam.
Ekip sağlam.
İsraf olmaz, yeriz.
Kesinlikle öyle. Kamera arkasında arkadaşlarımız var. <laughs> Birazdan gömeceğiz piton dönere.
Hadi bakalım. Pitonlarımız kızarmaya başladı Mehmet.
Evet abi, şu an çevirme aşamasına geçiyoruz.
Hadi bakalım, görelim bunların altlarını.
Çıtır çıtır. Elimiz de yanıyor bu arada.
Pitonun en önemli özelliği de pitonun en önemli özelliği de böyle ekmeğin hamur olarak gitmemesi.
Kesinlikle.
Bu şekilde altı üstü kızartılıyor. Çıtır çıtır bir lavaş ekmeğiyle karşılaşıyor insanlar.
Görüyorsunuz abi.
İçi de malzeme dolu. Hadi bakalım. Ellerine sağlık. Şimdi daha bunun üzerine bir de kaşar mı gelecek?
Evet, kaşar ekleyeceğiz.
Bekliyoruz. Şimdi kaşar zamanı. İçinde vardı zaten. Bir de üzerine ekledik. Ben sesleri insanlara dinlesinler diye bir müddet susuyorum.
Öyle güzel bir memleketteyiz ki ben bunu söylemeden geçemeyeceğim Mehmet. Adana'da hava yirmi dereceydi. Karataş'a geldik. Aynı hava, hatta daha güzel bir hava bizi karşıladı. Böyle denizin kenarında, denizin ortasında, adada muhteşem bir hava eşliğinde piton yapıyoruz.
Kesinlikle öyle. İnanın piton yaparken o kadar terledim ki şu an kendimi denize atasım geliyor.
<laughs> Belki şimdi bitsin, atlayabilirsin.
Ama birazdan yüzeceğim. O da sürpriz olsun, yüzeceğim ama.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Biz pitonu bekliyoruz. Biraz sonra tadım zamanı. Şimdi bunları böyle sunum tahtalarına diziyorsun. Biz doğadayız ama sen iş yerinde nasıl servis ediyorsan o şekilde getirdim buraya.
Evet. Kesinlikle.
Sunum tahtası bu. Bu şekilde müşterilere gidiyor. Şöyle gösterelim. on beş dilim pitonumuz var. Üstü, içi kaşar dolu. Ve son dilim de geldi. Artık yapacak bir şey var mı?
Son olarak maydanoz serpeceğiz üstüne.
Maydanoz serpeceğiz. Hadi bekliyoruz maydanozu.
Evet.
Maydanozumuz da geldi. Artık bunlar son dokunuşlar. Acıktık artık Mehmet.
Evet Niyazi abi.
Bir an önce ne demek istiyorum biliyor musun? Tadım zamanı demek istiyorum. Böyle maydanozunu da serptikten sonra
Abi son olarak şöyle bir göstermek istiyorum piton döneri.
ellerine kollarına sağlık demek istiyorum ben de.
Afiyet olsun şimdiden.
Bugün Adana'nın Karataş ilçesinde deniz kenarında, hatta denizin ortasında adada çok güzel bir çekim oldu bence. Artık tadım zamanı. Ben senin yanına geliyorum. Efendim geldik en güzel zamana, tadım zamanına. Şimdi Mehmet'in tekrardan ellerine kollarına sağlık.
Şimdiden afiyet olsun tekrardan.
Çok zor şartlar altında adanın tam ortasında Mehmet'le birlikte piton yapmaya çalıştık.
Evet.
Nacizane eğer böyle bir şey olduysa affola. Ama Mehmet elinden gelen en güzelini yaptı. Ve çok yakında, çok yakında Piton'da menüye dahil olacak, menü içerisine girecek bir ürün hazırladı bize.
Kesinlikle.
Mantarlı piton. Çok yakında geliyor.
Evet.
E biz önce bir tadalım.
Buyurun abi. Hatta şöyle
Gösterelim. Bakar mısınız ya? İçi dışı dolu. İçi dışı kaşarlı, mantarlı, tavuklu. Dürüm demiyoruz, piton diyoruz.
piton, evet.
Piton başka bir şey çünkü. Hadi bakalım. Bir buçuk sene önceki gibi var mı?
Bakalım Niyazi abi sen <laughs> yorumunu yap.
Samimi söylüyorum, çok lezzetli. Biz bir buçuk sene önce geldiğimizde işler yapmıştık. Ve Türkiye'nin çok farklı şehirlerinden insanlar Adana'ya gelmişti. Ben Mehmet'i burada tebrik etmek istiyorum.
Kesinlikle. Ne demek?
Adana'da, Adana kebabının dışında böyle yaptığı ürünlerle Adana'da birçok insanın merakını uyandırdı. Hem şehir içinde hem de şehir dışında insanları piton dönere getirttirdi. Vallahi helal olsun.
Teşekkür ederim ama ben de şunu söylemeden geçemeyeceğim.
Bugün e, Adana markası olduysak ve yarın tüm Türkiye markası olacağız. Niyazi abim gerçekten çok emekleri var abi.
Estağfurullah. Hep birlikte en iyisine.
Evet. Teşekkür.
Şimdi madem Adana'dayız, böyle bir de şalgam açalım. Yanında da şalgam içmeyi ihmal etmeyelim. Şalgam da sadece Adana kebabıyla değil, pitonla da çok güzel gidiyor.
Piton döneri.
Şimdi bir ısırık daha müsaadenizle sizin için alıyorum.
Bu arada şunu <clears throat> bunu samimiyetle söylüyorum. Sabahtan beri çekimdeyiz. Daha yeni yemek yiyoruz.
Değil mi?
Evet.
Açken piton çok güzel gidiyor.
Çok farklı.
Bu arada normal pitonda patates kızartması var. Cips var. Ama bunda yok.
Yok.
Bunda mantar var. Tavuk eti var.
Ve
Kavrulmuş soğan var. Kaşar var. Hem içinden hem de dışında.
evet.
Üzerine de bir miktar maydanoz serptik. Son maydanoz dokunuşundan sonra artık inanılmaz bir lezzete kavuştuk. Sonunda böyle denizin ortasında adada bir piton yedik. Ellerine kollarına sağlık diyorum. <clears throat> Videonun artık sonuna geldik.
Afiyet olsun abim.
Ben böyle logomu tam ortaya bırakıyorum. Böyle sağdan soldan ona dokunun. Bu aileye siz de katılın. Bir sağa bir de sola iki tane video bıraktım. Onun da keyfini çıkarsınlar.
Evet.
Hadi bakalım. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Pitonsuz kalmayın.